Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuluyor. Maskeli balo. Tamer Korkmaz. 2021'in ilk günündeyiz. Dünya çapında ilk maskeli yıl geride kaldı. 2020 koronavirüs salgınıyla özdeşleşen bir dehşetengiz sene olarak tarihteki yerini aldı. Ne var ki salgın bütün şiddetiyle devam ediyor. Yeni seneyi de malum tedbirler ve muhtelif kısıtlamalarla geçireceğimiz aşikar. Ya sonrası şu tarihte biter gibi bir öngörünün de garantisi yok. Nisan ayının başıydı. Meşhur müneccim Zülfü Livaneli Korona yaz aylarında geçer, içime öyle doğuyor demişti. İlaç da tavsiye etmişti. Eh, doktorluğu da var. Eski solcu, edebiyatçı, yazar, gazeteci, şarkıcı, senarist, eski vekil ve dahi maskeli Amerikancıdır. Üstelik bu öyle bir defalık kullanat maskelerden de değil. Bir de çok önceden korona salgınından yıllarca evvel aşılanmış olanlar var. Sem amcasının Mr. Kemal'i gibi, TESEV'in kurucu üyeliğinden beri aşılıdır. Benim adım Kemal, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Demirtaş kararı için tıpış tıpış uygulayacaklar dedi iktidara. Türkiye'deki ana muhalefet partisinin başı hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çifte standardını hem de HDPKK'nın kravatlı teröristini çok seviyor. Diyarbakır'da hendek kazıp barikat kuran PKK'lı teröristlere arkadaşlar diye hitap etmişti. Yani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim vaziyetiydi. Fikri Takip Demans Mr. Kılıçdaroğlu yeni yılda Joe Biden amcasından medet umuyor. Mendebur Biden da Mr. Kemal gibi demanstan muzdarip. Basın toplantısında başkan yardımcısı seçilen şu Kamala Harris'tan bahsederken seçilmiş başkan demiş gaf yaptı dedikleri bunama başlangıcı olabilir. Seçim kampanyası sırasında senatoya aday olduğunu söylemişti mesela. ABD'nin eski başkanı Ronald Reagan, Beyaz Saray'daki kovboyluğu bittikten sonra Alzheimer olmuştu. Son yıllarında başkanlık yaptığını dahi hatırlamıyordu. Eski aktör Reagan, Sarı Cowboy Trump'ın favori başkanıydı. Donald da Ronald gibi iki dönem başkanlık yapacaktı ama olmadı. Hileli seçimdeki hileleri ispatlayamadığı için 20 Ocak'ta yolcudur. Kendisini hararetle destekleyen tabloid New York Post gazetesi bile sarı kolboya sırt çevirdi. Birkaç gün önce Trump'a deliliği bırak kapağıyla çıkıştılar. İş adamı Trump'ın vaktiyle pek tutulan bir komedi çocuk filmi olan Evde Tek başına da minnacık bir rolü vardı. Varsayalım zaten uzatmalı Evde Tek Başınanın devamı çekilse bu kez emekli başkan sıfatıyla başrolde oynar. Yumuşak Güç 007 Ertuğrul Özbaydın, Variety dergisinin 2020'nin en iyi uluslararası dizileri listesinde Blue TV'de yayınlanan Alef dizisini görünce coşmuş. Diyor ki son 10 yılda devlet olarak ağırlık verdiğimiz abartılı Milliyetçi Osmanlı dizileri nedeniyle kaybettiğimiz soft power, yumuşak güç geri gelebilir. 007 Ertuğrul Osmanlı dönemini anlatan dizileri yumuşak güçten saymıyor yani yaman çelişkinizi nasıl alırdınız vaziyeti. Ertuğrul'un nefret ettiği Maduro Diriliş Ertuğrul dizisinin setini ziyaret etmişti ya Osmanlı veya Anadolu dizileri milli şuuru canlandırıyor ya Batı putçusu 007 Ertuğrul bundan acayip rahatsız oluyor. Çizgi roman Ertuğrul öz hedonist Mağdur avukatlarının hazırladığı çizgi roman şeklindeki Adnan Oktar Silahlı Örgütü'nün Cinsel İstismar Sistemi adlı kitabı anlatmaya bayılıyor. Tutuklanmadan 3 hafta evvelinde Adnan'a beni de aranıza alın Adnan hocam diyordu. Bu Hedonist Ertuğrul. 1980'lerin ikinci yarısında Hürriyet'in Ankara temsilcisi iken gazete bürosunda çektiği Artı 18'lik Taşı" adlı medya filmini de çizgi roman haline getirip yayınlar mı acaba? hayırlı, mutlu ve sağlıklı yıllar diliyorum. Bu makale sizlere Post Öykü sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.